Umarım ekran kalitelidir. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Bitkiler versus. Zombi, o sürekli zombinin orada ne iş var? Bitkiler versus. Zombilerin altı ve onuncu bölümü oynayacağız. Oynayabilirsek. <laughs> Öyle de bir sorun var yani. Sev Aha ısırıklı zombi. Aha reklam. Reklam. Çekil önümden. Ne? Ne? Heh. Evet. Beşli şeritteyiz şu an. Bu arada havuzda altı şerit olacak. Nedenini sormayın. Çünkü öyle. O zombi. Hemen şuraya bir tane çıtır koyalım. Oyunun sonunu merak ediyorsanız ee, yorumlara oyunun sonunu merak ediyorum yazın. Biraz saçma bir cümle oldu. Hemen şuraya da bir tane piçitir alalım. Piçitir diyorum ya ben. Bunlara niye isim? Öyle isim var çünkü. Bir tane ayçiçeği. Öf, ayçiçeği de var ya. Normalde ay verirdi, şimdi çiçek veriyor. Ayçiçeği normalde çekirdek verirdi. Ayçiçeği şimdi ne veriyor? Ne veriyor? Güneş veriyor. Yok söylesem inanmazlar bunu. <laughs> Söyleseniz inanmazlar. Kanka şey güneş veriyorlar. Onlar da derler ki aynen aynen. Aynen evet siyah falan derler. Aha dubalı. Dubalı. O duba dub. Kalkan. Kal. Kan. Yerinden kalkan. Anladınız mı? Yok anladım. Ben ben bile ben bile yaptığım espriyi anlayamadım. Siz nasıl anlayacaksınız? Patates. Yani hala yerinden çıkmadı maalesef ama o deliğinden çıkacak mı? Allah bilir de cevizin içinden niye hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Böyle de bir konu var bak. Düşününce. Geçen videoda da ben su almaya gitmiştim, onu hatırladım.
Ya niye hatırlıyorum ya, ben niye bu boş şeyleri hatırlıyorum ya? Ya benim beynimde niye bunlar duruyor? Olabilir yani. Ee, ısırığı düşmedi bunun. İlk kez. Yok daha neler yani. Ya yok daha neler ya. Oh, güneş zengin olduk. iki yüz elli tane işimiz var. Bu güneşi hep bir, hep beni izleyenlere ortadan ikiye bölsek. üç, yarım sıfır, yarım sıfır, sıfır olur. Abartma, ne abartması ya? Ne apartmanı ya? Bunlar çok korkaklar ha. Deliğinden hala çıkmadılar. Bak zombi geliyor ha. Yersin. Seni yerler, yerler. Şu patlayacak gibi. Ha! Çok iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi şurayı izleyin bakın. Şap da o. Öyle bir yazı çıktı orada. Orada bunu biz babamla PlayStation'dan oynarken bir patlıyor, kol titriyor ha. Kol titreyince ben de şaka şaka. Şap da. Du. Aklıma tavuk geldi. Oh, köfte de olsa keşke. <laughs> Acıktım ya. <laughs> Bunu demek zorundaydım. Özür dilerim. O yok daha neler ya. Var daha neler ya. Povay. Birinden şapta, birinden povay. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya, Allah Allah. Sen nadir düşsen bak böyle geliyor. Ne oluyor ya? Ben neredeyim diye. Yok bu böyle olmayacak deyip hop böyle düşüyor yani. Öyle çok çok nadir bir şey var. Yalnız dubalı da hala var ya. Bir tane dubas başka bir şey istesem olacakmış ya <laughs> gerçekten. Kürek. İyi ki almışım ha. Aldığıma pişman, şaka şaka. Snow Pia. Bu arada ben bu oyunu babamla kartla oynamayı düşünüyorum ha. Düşünmüyorum artık. <laughs> Artık düşünmüyorum.
Snowpia. Evet diyor. The hot frozen peas the hot damage and slow the enemy. Yani diyor ki ee, buzlu piyalar, buzlu bezelyeler, <laughs> buzlu bezelyeler vurduğunda ee, şey düşmanları yavaşlatır diyor. Evet. Bunu diyormuş. Oyun benden daha çok seviniyor yani. Oyun büyük yeni bitki aldın yazmış. Ama ben o kadar da sevinmiyorum bu konu hakkında. Ama benim daha çok sevineceğim bir şey var. Sizi mutlu etmek. Arkadaşlar ben bu videoları niye çekiyorum biliyor musunuz? Siz mutlu olun ve e, abone kazanabilin. Mutlu olun yeter. Heh, bitki seçme olayı geliyor. Geliyor mu? Hemen canım cama bak cama bakıp geliyorum. Tamam, gelmiyormuş. İki tane güneş daha lütfen. Yalnız iki tane istemiştim. Bir tane değil. Siparişim nerede kaldı ya? Lütfen demeden anlaşılıyor. Yalnız bu arada elli çiçeğim, çiçeğim diyorum ya. elli, elli çiçeğim olmasına rağmen niye güneş çiçeği açıl... elli güneşim olmasına rağmen niye çiçek ayı açıl... elli güneşim olmasına rağmen niye çiçeği, yani güneş çiçeği açılmıyor diyorsanız süresi var çünkü. Evet bak. Kiraz bombası patlattım orada. Para olma, oh, olmasına rağmen daha şey olmuyor. Oh, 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 oh. Dubalı. Du. Ba. Duba. <laughs> Bunu niye yaptığımı ben de bilmiyorum. Canım istemişti, yaptım. Bakalım şuradan bir tane zomboni geliyor. Hemen zomboni indirmemiz lazım. Hem de aşağı. Aşağı düşmüyor. Yok, yok oluyor. Öf, ne zaman çatıya geleceğiz? Ben çok sıkıldım ya.
Ne zaman Doktor Zombox yeneceğiz ya? Çok sıkıldım ben. <laughs> Allah Allah. Şaka bir yana Doktor Zombox yenmemize daha bayağı var arkadaşlar ya. Ama bir şey diyeceğim. Siz varsaniz daha kolay zaten. O yüzden sizin yorumlarınız, bir de canlı yayın açarsam ha, süper, çok zekiyim ya. Snow Pia. Snow Snow Snow. Yavaşlat. Vur. Heh. Bak nasıl vuruyor gördünüz mü? Çok. Yavaşlama. Benim sesimi duydunuz değil mi? Yanlış şeyi koydum. Bak benim zekamdan ne kadar azmış ya. Şaka bir yana ben nasıl becerdim onu? Nasıl becerdim ben onu ya? Kendime soruyorum. Nasıl becerdim? Düşüneyim. Kendim. Ben onu nasıl... Buraları kısa kesmek istiyorum da. Kese demiyorum ki ya. Kese... Ben buraları bir kısa keseyim. Aradan biraz zaman geçti ve bayağı zorlu şeyler olmaya başladı. Evet, birazcık zaman geçti diyebiliriz. Çok az. Yani bu Peach'ın burada ne işi var? Ben ne yapmışım ya? Var mıydı o orada? Ben oynarken herhalde bir sıkıntı falan yapmış yani. Bir I, I, J, K L. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ağır çekim. Hayda, ama bu olmadı ki ya. Baştan çekmemiz lazım. Sanki oyun devam etmiyormuş gibi ya. Biraz nostalji sanki. Nerede bunu Snow Pia yapmıştım ya. Neyse arkadaşlar, ben yine kısa keseyim. Zombiler e, bir şey bir şey bir şey olduğuna görüşürüz. Az önce çok değişik bir şey oldu. Zombi patates mayınını yerken patates mayını yerinden çıktı ve ne oluyor burada deyip patladı.
Az önce öyle çok değişik neyse. Evet, evde konuşamadım ya. Bu hiç olmadı. Heh, zaman biraz geçti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, zombiler bir şey bir şey bir şey olacak. Ee, birazdan bayrağa geleceğiz inşallah. Bir gün yani gelebileceğiz. Değil mi? <laughs> Çok zaman olmasa gerek ya. Ben sizi biraz sıkmayayım yani. O nasıl bir şeydi öyle ya. Videoyu durdurdum az önce ama. <laughs> Durdurduğuma pişman oldum. Aa, ısırıklı zombi. Futbol zombiyle aynı hızda galiba. Yok o daha hızlı ya. Futbol zombisi. Futbol zombi çok güçlü. Ne? Sadece onu mu yok etti? E ben boşuna kullandım bunu. Hayda. Neyse. Onu niye oraya koydum sormayın. Çünkü sormayın yani. Sormayın ya. Kendinize sorun. Bu biraz daha uzun sürecek desem. Ama şu bölüm de bitmedi ha. Ben şunları ne yapacağım? Chomper. Ben sıkılmayın. Buraları kısa kes kesemeyeyim maalesef. Deviriyoruz da diyor ki işte zombiler yer diyor yani ya. Uzun bir sürede. Ondan sonra bir daha yutar. O yutunca nereye gidiyor çok merak ettim de. Zombiden bin tane var. Bir şey olmaz. Ya bölüm yediyi şey yaptı. Ee, bu arada bunu bitirince rap cheat. Bunu bitirince rap preacher alıyoruz. Rap yok. Rap cheater alıyoruz bunun için. Biz konuşalım. Rap cheater alıyoruz bunun için. Bu P cheater ya. O da rap cheater. <laughs> İkinci seviyesi diyelim. Aa burada bir videoyu durduracak mı dedim, durduramadım. Bitki seçme. Choose your plant. Ben çok alkış al, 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 almak. Ayçiçeği tabii ki de. Kiraz bombası alsam ya. Magnet işarım var mı? Kovalı zombi var da çünkü. Kovalılar çok güçlü. Hmm. Muzlu alayım bir tane. Bundan sonra Chomper alayım. De çekirdeksiz kiraz alayım bir tane. Bir tane de boş çıkan ceviz alayım. Heh. Tamamdır.